Hanımlar herkese merhabalar, iddia ediyoruz bu fiyata bu takım kaçmaz. Üstelik elli dört bedene kadar her dolapta olması gereken basic bir takımdır. dört mevsim kullanılabilir, bürümcük kumaştan üretilmiştir. Üzerimde görmüş olduğunuz renk Benetton yeşili, vizon, siyah, lacivert, füme, zümrüt ve kahve olmak üzere tam yedi renk seçeneği bulunmaktadır. Sipariş ve bilgi için D M veya WhatsApp'tan bizle iletişime geçebilirsiniz.
İndirimli ve kampanyalı ürünleri en hızlı görmek için telefon numaramızı Göktun Moda diye kaydedip bize de WhatsApp'tan beni kaydet diye mesaj atınız.
İçimde bir sıkıntı var, yerli yersiz bir korku var.